Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. <laughs> Arkadaşlar Gostil ailesine hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Bayan Gostil bizi buraya topladı ama ne yapacağımızı bilmiyoruz Nil.
Evet.
Oyun oynayacağız ama ne oynayacağız bilmiyoruz. Zeka oyunu olduğunu biliyoruz. Kibrit çöpleri var, kağıt var, balık var, o kadar.
E bu kadar.
Merhaba.
<laughs> Aa, bir de kurbiş var.
<laughs> Oh, bu da kimmiş yahu? Kim bu?
Merhaba. Ben Kurbiş.
Kurbiş mi? Kurbiş Gostil. Kurbici Gostil var. Olmadı ya.
Kurbiş Gostil gölde.
<laughs>
Göldeki her şeyi sayabilir miyiz o zaman?
Kurbiş Gostil evde.
Kıvrıla kıvrıla zıplıyor.
Ellerini çırpıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, Kurbiş Gostil merhaba. Sen de hoş geldin aramıza.
Merhaba. Hoş buldum.
Şimdi soruyu çok dikkatli dinliyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar Gostil ailesinin Bayan Gostil dışında sorulardan hiç haberi yok şu an.
Heh.
Bekliyorlar. sekiz tane kibrit verdim önlerine.
Evet. Evet. Hmm. Kibrit çubuğu.
Kibrit çöpü.
Çubuğu. Çöpü pardon.
Ve bir tane de balık. Bunları ortak noktada şöyle buluşturacağız.
Hmm.
Şimdi ben size
İyi dinle Nil. Kurbiş sen de iyi dinle.
evet bu kibrit çöplerinden bir tane balık yapacağım.
Tamam.
Tamam mı?
Evet. Evet.
Sonra sizden şunu isteyeceğim. Sadece üç kibriti oynatarak benim balığı mesela sol tarafa bakıyorsa sizin balığınız sağ tarafa bakacak.
Üç. Ha.
Tam ters yönde bakacak bir balık oluşturacaksınız. üç hareketle. Daha fazla yok.
Üç hareketle mi, üç çöple mi?
üç çöp. Yani üç çöp hareket edebilir.
Yani tek bir hareketle şöyle yapıp değiştiremem. <laughs> Öyle de oluyor. Arkadaşlar ne kadar zekiyim görüyorsunuz.
Bay Gostil, bunu beklemiyorduk.
<laughs> Peki.
<laughs> Yani üç çöp toplamda üç hareket edebiliyor. Öyle yok üç çöple beş hareket o bu şu yok.
Tamam o zaman hadi yap balığı da görelim madem.
Tamam mı? O zaman Bay Gostil kamerayı sen tut da ben yerine koyayım.
Tamam. Tamam. Nilciğim oyun başlasın mı?
Başlasın.
Kurbiş başlasın mı?
Başlasın.
Haydi bakalım. Ee, o elindeki neydi ya?
Kurbiş.
Kurbiş merak ediyor mu?
Evet, çok merak ediyorum.
Söyle, söylesin bakalım. Söylesin bakalım bize.
Ben çok merak ediyorum. Bakalım ne yapacak?
Ne ne olacak? Ne ne olacak? Ne? O zaman bir, iki, üç. Evet geldik kağıda arkadaşlar.
Evet, balığımız arkadaşlar bu tarafa doğru yüzüyor. Gördünüz mü? Bu tarafa doğru yüzüyor.
Gördüm ama kağıdı şöyle düzeltelim biraz. Evet.
Sonra şurada gövdesini oluşturdum bile.
Oo.
Çok tatlı.
Öyle mi acaba? Bir bakalım. Devam edelim.
Evet, balığın gövdesini oluşturdum. Şimdi kanatları geliyor.
Evet. Kanatları geliyor.
Ve öbür kanadı geliyor.
Evet.
Sırada da kuyruk.
Sırada da kuyruk.
Evet, bu kadar.
Evet. Kuyruk.
Alın size Balık. Çok tatlı değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar.
Bakın balığımız bu tarafa doğru yüzüyor arkadaşlar. Şimdi siz bu balığı sadece üç çöpü oynatarak buraya doğru yüzün.
Hmm, ama evet. Ters çevireceğiz.
Evet.
Hmm. Evet. Kurbiş, ne diyorsun bu konuda?
Bence, bence, bence yapabiliriz.
Yapabilir miyiz? Başarabilir miyiz?
Ne yapabilir miyiz?
<laughs> Başarabilir miyiz? O zaman hadi iş başına.
Başarabiliriz.
Tak tak.
Tak tak.
Evet, soru hazır.
Soru hazır. Balık burada.
Biz hazır mıyız Nilciğim?
Hazırız.
Ee, balık da burada.
Evet.
Arkadaşlar balığı görüyorsunuz. Balığın yönü bu şekilde.
Bu balığı kızartalım mı?
Ee, e, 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 yani bir çevirelim de, bir çevirelim de arkadaşlar kızartmayı düşünürüz.
<laughs> Arkadaşlar, gostil ailesi balık yemeyi çok seviyor.
Evet arkadaşlar, Bay Gostil düşünmeye başladı.
Karadeniz'de gostil ailesi.
<laughs> ee, üç çöple oynayabiliyoruz. Balık arkadaşlar görüyorsunuz şimdi bu tarafa bakıyor. Şurası vücuduydu, şu kanatlarıydı, şurada kuyruklarıydı. Şimdi
Hmm, ne yapsak acaba?
Ben galiba aldım.
buldun mu? üç.
Toplam
Yer değiştirebiliyor muyuz?
Tabii tabii değiştirebiliyoruz.
üç tanesini yerini değiştiriyorsun.
Ama üç tanesini değiştirebiliyoruz Nilciğim.
Balık tersine dönecek.
Üç tanesini değiş. Bak benim aklıma bir şey geldi Nil.
Bu tarafı.
Benim de. Hatta onu da üçten bile az çevirebiliriz. Şey yapabiliriz.
<laughs>
Ama aynı şeklin tersi oluşacak.
Tam tersi, evet.
Aynı şeklin.
İşte.
Peki dene bakalım tatlım. Kaç deneme hakkımız var?
İstediğin kadar dene. üç dakika içinde bulacaksın.
İstediğin... Tamam. Bu bir. Tamam. Bu iki. Ama bize baktı bu sefer.
Ama balık bu tarafa baktı. Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Prenses Gostil'i kutlarım.
<laughs> Arkadaşlar balığı
<laughs> Çok çabuk balığı baş <laughs> kendisine doğru yüzdürdü.
e, çevirdi ama e, şöyle böyle değil arkadaşlar. Şöyle yapmamız gerekiyor ya. O, o zaman ne yapacağız?
Evet.
Bir dakika.
Tekrar yerlerine koyun.
E, arkadaşlar düşünüyorum. Şimdi bence yeni balıkta şimdi şu balığın kuyruğu bu ya arkadaşlar. Şu ikisi kuyruk ya.
Evet.
Diğerinde şu ikisi kuyruk olmalı. Bence. O tarafa bakıyor. Dolayısıyla orayı açmalıyız. Sanki şunu buradan almalıyız arkadaşlar.
Ne yapsak onu?
Birinci alacağımız bu olmalı. Diyelim ki bunu böyle yaptık arkadaşlar. Bu bir oldu. Bunu da alsak şöyle koyduk. Bu iki oldu. Ee, iki harekette olmadı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, üç harekette olmadı çünkü şunları görüyor musunuz? Şu kanatları şöyle getirmemiz lazım. Ama bu dört hareket olmuş oluyor.
İyi.
Doğru mu? Tamam.
Ama biz üç hareket istiyoruz.
Üç hareket istiyorsunuz. Peki tekrar geri dönelim o zaman.
Evet.
Evet Nilciğim, sen bir şey düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Ee, bir öneride bulunabilir misin?
<laughs> Öyleyse varım.
Bir öneride bulunabilir misin?
Ee, bulamam. <laughs> Şu an aklımda çok şey yok.
Hmm. Çok enteresan arkadaşlar.
Düşünüyorum.
O çok çabuk bir çözüm buldu. Arkadaşlar bu imkansız, bulamayacaklar. İddia ediyorum.
Ee, gerçekten mi? Bu tarafa, bu tarafa bakacak.
İmkansız değil.
Bu tarafa bakacaksa kuyruğunun burada olması lazım. Kuyruğunun burada olması için de şu ikisini oynatmamız gerekir. O ikisini oynatırsak e, burada bir kelime oyunu falan yok değil mi?
Hayır.
Aynen alıyorsun, başka bir yere koyuyorsun.
Sadece üç tane hareket yapıyorsun. Bu kadar Bay Gostil.
Üç tane hareket yapıyorsun ve balık bu tarafa bakıyor.
Evet.
Tamam. O zaman üç dakikamız başladı. <laughs> Evet.
<laughs> Bay Gostil bir buçuk dakika bitti.
Şimdi bir buçuk dakika bitti.
Arkadaşlar.
Bir saniye, dikkatimi dağıtma.
Ne kadar eğleniyorum bilseniz.
Kuyruk bu olsun. Nilciğim kuyruk bu olsun. Biraz değişik bakmamız lazım. Şu ikisini aldığımız anda oradan bir tane almamız lazım. İkisini aldığımız anda kanatlar gidiyor. Kanatlar gidiyor.
Güzel miymiş Bay Gostil?
Hmm. Güzelmiş, evet.
Bay Gostil böyle şeyleri çok seviyor biliyorsunuz arkadaşlar. Şu ana kadar gösterdiğim bu tarz oyunların hepsini çok çabuk yaptı.
Evet, çok seviyorum. <laughs> Evet, bir saniye. Şimdi o ikisini aldık. Evet. Nilciğim biz çözemedik ama Kurbiş Gostil bir fikri var mı? Kurbiş Gostil ne yapacak? Karizma çiziliyor.
Ya ben de bir şey bulamadım. Düşünüyorum işte öyle ya.
Evet, peki. Bırakalım şaklabanlığı şimdi, çözelim bunu. Hmm.
Hmm, acaba ne?
Acaba buranın üzerinden düşünülerek yanlış mı gidiyoruz? Yani olduğu gibi değil de şurada da bir kare var gibi. Ee, şunu alıp... Oh!
<laughs> Üfledi. Kim üfledi?
Arkadaşlar. Nefesim kuvvetli. Kurbiş sen mi üfledin Kurbiş? Arkadaşlar siz bulabildiniz mi?
Evet, ben üfledim.
Arkadaşlar siz bulabildiniz mi?
Arkadaşlar da deniyorlar.
Şekil buydu değil mi? Şekil buydu.
Şekil bu.
Sanki e, bir şey canlandı gibi gözümde ama bir bakacağız arkadaşlar.
Azıcık bozdun ama. Evet.
Bir bakacağız. Aslında burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ne var? Üç tane kare var gibi görünüyor. Dolayısıyla bence şuraya bakın arkadaşlar. Yani biz hep başının burası olması gerektiğini düşünüyoruz. Bence başı şurası olacak arkadaşlar. Burası olmalı çünkü başını burası yapabilmemiz için burada iki boşluk var. Dikkat ederseniz burada tek boşluk var. Evet. <laughs> Bay Gostil çözecek galiba.
Ben de kafasını oraya yapmıştım ki.
<laughs>
<laughs>
Ben de kafasını oraya yapmıştım ki.
Ee, ama seninki bu tarafa bakmıştı.
Ben ne yaptım diyor.
Benimki bu tarafa bakacak. Şimdi burada neyi alacağımız da önemli. Neyi alacağımız da önemli. Peki burada... Ha, vallahi çözdüm. <laughs>
Gerçekten. <laughs> Yine mi ya?
Şimdi Nilciğim şuraya bir tane koyacağız ama şunu almayacağız.
Yine mi ya?
Çünkü bu onun kanadı olmuş olacak. Tamam mı?
Bak sen.
Kanadı olmuş olacak. Kuyruğu da burada olacak. Bence şunu almalıyız bir kere. Bunu alalım.
Hadi alalım.
Bunu alalım. Şöyle koyalım.
Ortadakini aldım.
Bu bir mi oldu?
Oldu.
Bir oldu. Burası baş tarafı olsun. Zaten dikkat edin arkadaşlar. Kanadı burada.
Kanadının biri burada.
Evet.
Sonra şunu alıyoruz arkadaşlar. Şuraya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi diğer kanadını da yaptık. Ve bunu alıyoruz arkadaşlar. Üçüncü hamle olarak da buraya koyuyoruz. Ve balık ters dönmüş oluyor. Kurbiş, gördün mü? Bay Gostil'deki zekayı.
Geldim.
<laughs> Hayır. <laughs> Ya ben zeki olsam böyle garip garip tavırlar yapmam değil mi? Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu balık kolları değişti ama yönü değişti.
Şöyle.
Tamam bak doğru, balık yüzüyor da şekil değişti.
Ne demek? Şey değişmedi. Nasıl değişti?
Hayır.
Değişti değişti, kanatlar arkaya doğruydu.
Ha, o yönle ilgili. Ha, olmadı mı yani?
Olmadı.
Öyle mi?
Aslında oldu gibi de olmadı.
Fark etmez ki, aynı mantık. Yani mantık aynı. Yapayım istersen öbür şekilde.
Aynı şekli Bay Gostil aynı şekli oluşturacaksın.
Tamam, tamam. Tamam ya, tamam. Şimdi arkadaşlar ee, ne yapıyorduk?
Buyurun.
Şurayı tamamlamaya çalışıyorduk. Ee, buraya doğru bakmasın dedi ee, kanatları.
Evet.
O zaman bunu alalım arkadaşlar. Bunu alıp buraya koyalım.
Alalım. Tamam.
Bu birinci oldu. Burası anlaşıldı mı?
Ben anladım.
Sonra arkadaşlar bunu aldım. Buraya koydum. İkinci kanadı yapıyor. Ee, bir dakika. Şöyle bir dakika, kafam karıştı. Ee, şu ön tarafı olacak. Şu kanadı olacak. Ee, bunu bozmuyoruz. Ee, şu şöyle kuyruğunun biri olsun arkadaşlar.
Olsun.
Şu kuyruğunun biri olsun. Şu da kanadı olsun. İşte ters döndü. Yine mi olmadı?
Vallahi oldu.
Yani Allah Allah.
Ah. <laughs> Yok böyle bir şey ya.
Arkadaşlar ben kendimi ispat edemedim. Ama burada tabii ki de kimin yardımı var? Prenses Gostil'in diyecektim ama hayır.
Vallahi ben istifa ediyorum.
<laughs> Arkadaşlar burada kim var görüyorsunuz? Kurbiş Gostil.
Arkadaşlar ben istifa ediyorum, istifa ediyorum.
Kurbiş Gostil.
Olamaz ya. Neden bir soruyu da bilemiyor?
Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? <laughs> Söylemeye devam ediyormuşum.
Evet gördük.
E, kendi kendime inanamadım da yaptığıma arkadaşlar, böyle biraz havaya girmiş olabilirim. Biz bu oyunları çok seviyoruz biliyorsunuz.
Bay Gostil videonun
Efendim?
Evet, çok seviyorum.
sonuna seni tebrik ediyorum bu arada. Bay Gostil'e yıldızlar gelsin. Tekniğini tam göster, tamam mı? Videonun sonuna ekleyelim.
Ne demek o?
Böyleyken böyle çeviriyoruz diye. Belki anlaşılamamış olabilir.
Olmadı mı? Yine mi olmadı?
Hayır hayır, çok güzel oldu. Hızlı hızlı bir daha gösterelim.
Ha, hızlı hızlı bir daha gösterelim.
Evet.
Ee, hızlı hızlı kafa basıyor mu? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Yo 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 yo.
Yaparsın, yaparsın sen, yaparsın.
Yaparım yaparım yaparım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi balığın başı şu tarafa bakıyor. Bunlar kuyruk, bunlar da kanat. Üç tane hakkımız vardı biliyorsunuz. Hadi bakalım yapalım. Ne yapacaktık önce? Şurayı dolduracağız. Orayı doldurmak için arkadaşlar şunu kullanıyoruz. Bak buradakini aldık. Kuyruğun birini aldık. Şuraya koyduk. Bakın baş tarafı oldu. Düzgün yapalım. Bayan Gostil kabul etmiyor. Sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Şunu alıyoruz buradan.
Şuraya koyuyoruz. Bu diğer kanadı olmuş oldu. Diğer kanadı da koyduk. Neye ihtiyacımız var? Şurada kuyruğa ihtiyacımız var. Onu da buradan alıyoruz arkadaşlar. Şuraya koyduğumuz anda kuyruk yerini bulmuş oluyor. Galiba gayet de güzel oldu. Şunu da biraz yaklaştıralım. Arkadaşlar çok güzel bir oyundu.
Vallahi oldu. Ben inanamıyorum ve susuyorum artık.
Başka oyunlar, başka oyunlar. Ben bu oyunlara, oyuna zaten bayılıyorum ama böylesi oyunlara hayranım hayran. Siz de böyle oyunların devam etmesini istiyorsanız ne yapacaksınız?
Gostil ailesi, ailesine abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.
Bye bye.
Bay bay.
Görüşürüz.